Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Bekir ve bugün sizlerle birlikte arkadaşlar bugün sizlere CS 1.6'da CS GO skinlerini nasıl indireceğinizi, CS GO silahlarını nasıl indireceğinizi, CS GO modunu nasıl indireceğinizi göstereceğim. Öncelikle arkadaşlar aşağıda vereceğim linkten bu sayfaya giriş yaptınız. Bu arada %100 çalışıyor, yani kendim yaptım ve çok güzel anlatacağım size bu videoda. Girdik işte arkadaşlar aşağıda verdiğim linke. Download yazısı var, ona tıklıyorsunuz arkadaşlar. 40 MB yaklaşık iniyor o şeyinize. Bir saniye şöyle kayıt gözüküyor. İniyor arkadaşlar şu şekil. Sizde RAR olarak denebilir. Hani inecek yani, inecek, masa üstüne atın arkadaşlar onu. Sizde RAR dosyası olarak denebilir. Şuradan sağ tıklayın, WinRAR ile aç deyin arkadaşlar. Açacak WinRAR ile. Şimdi öncelikle arkadaşlar bunu şöyle bir küçültelim. Bunu açtıktan sonra arkadaşlar WinRAR'la indirdiğimiz dosyayı WinRAR'la açtıktan sonra buradan da counter yazalım. Bu çıkan CS'yi sağ tıklayacağız. Dosya konumunu aç diyeceğiz. Geldik buraya, counter yazdık. Sağ tıklayıp dosya konumunu aç diyeceğiz. Burada da dosya konumunu açacak. Şöyle sağ taşıyayım. Evet arkadaşlar, bakın bu counter, bu da WinRAR işte indirdiğimiz dosya. Arkadaşlar sonra CS Strike'a gireceğiz. İki defa CS Strike'a tıklayacağız. Soldaki dosyadan. Sonra burada models var. Bu models kalsın. Burada da bu dosyada da CS GO Skins 4'a tıklayacağız. Sonra models var burada arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Buradaki models, bu models, pardon bir saniye, evet. Buradaki models'ı siliyoruz arkadaşlar. Sil diyoruz. Bir saniye şuradan hemen parolaya gireyim. Evet arkadaşlar geldik. Models, burada yazan models, sildik bunu. CS, emin olun hiçbir şey olmayacak. Ben anlatacağım size de. Buradaki models'ı sildik. Şu yani CS'de açtığımız şeyi sildik. Bir saniye şöyle geri yapalım. Buradaki models'ı geldik buraya attık. Bırakacağız arkadaşlar. Bu kendi yükleniyor zaten. Göstereceğim. Evet. Devam diyelim. Devam dedik ve oluyor. Oluyor. Tekrar parola istedi. Arkadaşlar bu benim bilgisayarımdan kaynaklanan bir şey. Sizde parola istemez zaten. Bu benim bilgisayarım olduğu için ondan kaynaklanıyor. Evet arkadaşlar, buradaki modus buraya taşıdık. Evet. Sonra sound var arkadaşlar. Buradaki sound'u tekrar siliyoruz. Bakalım. Tekrar benden şifre isteyecek. Evet arkadaşlar, tamam. Bir de ben videoda olduğum için biraz daha zor oluyor silmesi. Normalde sizde hemen hıp hızlı olur. Bende hıp hızlı olmuştu videoda değilken. Ama videoda olduğum için yavaş oluyor. Evet arkadaşlar gitti. Buradaki sound'u da otomatikman buraya atıyoruz.
Bakalım, attık, devam dedik ve tekrar şifre isteyecek. Evet arkadaşlar, buradaki dediğim gibi buradaki modus ve sound'u sildik. Sonra buradakileri buraya attık. Şimdi her yeri kapatıyoruz arkadaşlar. Her şeyle işimiz bitti. Şimdi CS'yi açıyoruz. CS'yi. Ve oyuna giriyoruz arkadaşlar. Bu kadar basit yani. Şu an her şey oldu arkadaşlar, merak etmeyin. Her şey bitti yani ve kolay ve hiçbir şey olmayacak arkadaşlar. Mesela hiçbir şey olmayacak yani, yaptık. Şu anda CS'yi açacaksınız arkadaşlar. CS'yi açtınız. 1-2 dakika boyunca yükleme sürecek. Hani o kadar skin yüklüyorsunuz. Herhalde biraz bekleyeceksiniz. Hepsi sürecek. Ve oyuna girdiğiniz anda arkadaşlar ve solo giremezsiniz yani. Solo giremezsiniz. Hani normal botlarla giremezsiniz. Online girmek zorundasınız. Onu söyleyeyim. Solo girerseniz oyundan atar. İnternetten girdiğiniz anda, yani online olarak girdiğiniz anda bıçaklar olsun, keleş olsun, M4A1 falan, bütün silahlar artık skinli olarak CSGO'dakinin aynısı olacak. Arkadaşlar öyle söyleyeyim size. CSGO'dakinin aynısı olacak yani. Arkadaşlar beni izlediğiniz için teşekkürler. Sorunuz olursa Skype Bekir Yalman, B büyük ve Yalman büyük arkadaşlar. Ya da aşağıda yorumlarda sorabilirsiniz sorularınızı. İzlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Aşağıdan video işinize yaradıysa beğenmeyi unutmayın. Ve kanalıma abone değilseniz abone olabilirsiniz. Sizleri seviyorum. Hoşça kalın. Bay bay.